Arkadaşlar deprem, Allah, yangın yeni sönmüştü, yeniden. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte karşı dağ. Arkadaşlar şu aralar yanmaya başladı. Bir sürü helikopter falan gidiyor. Şu anda dağların orası. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bugün buralar yanıyor, dağlar.
Belki de bilmiyorum. Zaten çok şey yapmazlar, tahliye ederler.
Arkadaşlar, bugün buraya yandı.
Çok şey olacak bir durum varsa ne yapar?
Dört yerde iki çapraz.
Topaktaş'a doğru.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün
Ulaşmaya çalışıyoruz. Yok, ulaşamıyoruz.
arkadaşlar Topaktaş tarafı yandı. Dört yer.
Arabayı da göremiyorum. Arabayı görsem hadi iniyorlar ya.
Arkadaşlar bugün buraya yandı, dağlara taraf.
Ha bak aşağı yol kapanmış kırmızı burunlara. Üç koz taraf şey, üç koz ne ya? Kırmızı burun oraymış.
Kırmızı burun.
İtfaiyeyi aradı.